En alttakinden en üsttekine. Hepsine müebbet yatıracak bilgi vereceğim size. Yiğit dahil.
Bir numaranın kimliği?
Teşkilatla ilgili her şey. Bütün bağlantılar, politikacılar, bürokratlar, emniyet içindeki sızmalar. Hepsiyle baş edebilecek misiniz Sayın Savcım? Sonra sizin de başınız belaya girmesin.
Sen bizi hiç düşünme. Biz bu ülkeyi pislikten temizlemek için her şeyi göze aldık. Karşılığında ne istiyorsun sen onu söyle.
Mahkeme bittikten sonra yurt dışına çıkacağım. Yanıma birini alıp bu ülkeyi terk etmeme izin vereceksiniz.
Yol için harcırah falan da ayarlayalım mı?
Emir!
Siz beni yakaladığınızı falan zannediyorsunuz galiba. Ben kendi isteğimle burada bulunuyorum. Benimle ilgili elinizde bir tane delil bile yok. Tanıklık yapmaktan vazgeçersen ne yapabileceksin?
Aa, bir kere bu yola girdiniz. Artık geri dönüş yok. Tanık koruma programı olmadan sizi asla sağ bırakmazlar. Demek ki tanıklık edeceksiniz. Bilinen şeyleri tekrar tekrar konuşmanın anlamı yok.
İçeride beni bir gün bile yaşatmazlar. Cezaevine girmektense şansımı dışarıda denemeyi tercih ederim. Bakın başsavcım, bana istediğimi verin. Ben de size memleketin en büyük çetesini altın tepside sunayım.
Teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Kusura bakma canım, geç kaldım.
Olsun tatlım, önemli değil. İyi misin sen? Ha?
İyiyim canım ya.
Ne oldu?
Annem benden gizli evleri temizliğe gitmeye başlamış.
Aa, ne var bunda Sibel? Temizlikten evini geçindiren kaç insan var sen biliyor musun? Benim annem de gitti zamanında. Nedir yani?
Tamam da annem zaten hayatı boyunca çalışmış. Şu dönemde dinlensin, biraz rahat etsin istiyordum. Başaramadım.
Ay hiç öyle düşünme, olur mu öyle şey Sibel? Tamam biraz yoruluyordur ama bak inan içi rahat etmiştir kadının, biliyor musun? Bak kira fatura geldiği zaman en azından etekleri tutuşmayacak.
İyi diyorsun da yani. Annem bana ev işi yapmayı bile öğretmedi. Aman elin alışmasın, ileride hizmetçi tutarsın dedi. Ne oldu? Şimdi kendisi hizmet ediyor.
Aa, gurur duy annenle. Çalışıp hayatını kazanıyor işte, ne güzel. Kimseye müdana etmemiş. Bütün yükü senin sırtına da vermedi. Aslan Neriman ablam benim. Oradan bak bir de. Tamam mı? Ay sıkma canını buna. Ay hoş geldiniz Kübra Hanım.
Kolay gelsin.
Aa ne bu güzellik ya. Moralim yerinde olsa ıslık çalacağım vallahi.
Sağ ol. Birkaç bir şey aldım işte.
Bir şeyler almamışsın, çarşıyı almışsın Kübra.
Ya yok sırf kendime değil. Elif'imize de bir şeyler aldım. Onu giydireceğim öyle mis gibi. Değil mi kızım? Sana çok güzel şeyler aldım anneciğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.